Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün P U B G hakkındaki düşüncelerimi konuşacağız. Öncelikle hatırlatmakta fayda var. Bu bir inceleme videosu değil. Açıkçası nereden başlasam tam olarak bilemiyorum fakat mekanikler ve teknik özellikleriyle konuya bir giriş yapalım. Hepimizin bildiği gibi P U B G'nin tonlarca teknik sıkıntısı var. Gerek ara sıra olan glitch ve bug'lar, gerekse yer yer olan F P S düşüşleriyle oyunun ne kadar kötü bir optimizasyona sahip olduğunu biliyoruz. Ve benim için optimizasyon çok önemli. Keza sizin için de öyle olmalı. Çünkü bir oyun ne kadar iyi olursa olsun optimizasyonu kötü olduktan sonra asla yeteri kadar akıcı ve tam performanslı oynayamazsınız. Oyunun her şeyinden faydalanamazsınız. Ha tabii bunu P C versiyonu için söylüyorum. Oyunun Xbox ve PlayStation versiyonlarını bilmiyorum. Misal G T A dört. Oldukça iyi bir oyun fakat oyunun P C optimizasyonu rezalet. Bu nedenden dolayı en iyi bilgisayarlarda bile tonlarca sıkıntı çıkarıyor ve oyun zevkinizi aşağılara çekiyor. Başka bir konu ise oyunun mekanikleri. Öncelikle oyunun bir third person shooter oyununa göre eğimi ve vuruş hissiyatı rezalet diyebiliriz. Sektördeki en büyük rakibi Fortnite ise bu işi onlardan kat ve kat daha iyi yapıyor. Onun dışında karakter animasyonları fena olmasa bile kontrolü oldukça odunsu hissettiriyor. Araba sürüş mekanikleri ise çok da kötü değil fakat yine de ne kadar iyi pek bir şey söyleyemeyeceğim. Yine Fortnite ile karşılaştıracak olursak Fortnite'ın bu işte daha başarılı yaptığını düşünüyorum. En son olarak da grafiklere değinmek istiyorum. Bana kalırsa iyi ve kötü grafiklerin dışında bir de kaliteli ve kalitesiz grafik vardır. Şimdi ne diyorsun sen dediğinizi duyar gibiyim. Şöyle anlatayım. Herkes P U B G'nin grafiklerinin sırf gerçekçi olduğu için Fortnite'tan daha iyi olduğunu düşünüyor. Çok büyük bir yanılgı. Evet, P U B G'nin grafikleri daha gerçekçi fakat daha iyi ve daha kaliteli değil. Neden diyecek olursanız Fortnite'ın grafiklerinin çözünürlükleri daha yüksek, tekstürleri daha iyi ve ışıklandırmaları daha kaliteli. P U B G'de ise bu yok. Tekstürlerin ne kadar rezalet olduğunu biliyoruz. Eğer ortalamanın çok üzerinde bir bilgisayarınız yoksa çözünürlük de oldukça düşük duruyor. Ki çok iyi bir bilgisayarda bile pek de iyi olduğunu söyleyemeyiz. Ve son olarak da P U B G'nin ışıklandırması benim gözüme kesinlikle batıyor. Ha bir de bana kalırsa oyun bir Battle Royale oyununa göre çok pahalı. Ya bizim ekonomimiz kötü, ondan öyle o dediğinizi duyar gibiyim. Fakat biz zaten Türkiye'de yaşıyoruz. Dolayısıyla Türkiye şartlarına göre değerlendiriyorum. Bunlar sadece objektif açıdan bakınca gözüme çarpan şeylerdi. Son olarak da bireysel sebeplere gelmek istiyorum. Öncelikle ben Battle Royale oyunlarını sevmem. Yani Battle Royale türünü sevmem. Bu yüzden sadece P U B G'den değil, Fortnite ve H bir Z bir benzeri oyunlardan da pek hoşnut olmuyorum. Oyunlar bana tamamen bir koşu simülatörü gibi geliyor. Fakat, fakat ve fakat. Bu oldukça büyük bir fakat. Çünkü her ne kadar bu türden hoşnut olmasam da Fortnite kendini bana bir şekilde oynatmayı başarmıştı. Bu koşu simülatörü mantığını Fortnite tamamen alt üst eden bir oyun. Ha onu neden oynamıyorum diye soracak olursanız çünkü bir yerden sonra karşıma dijital Mimar Sinanlar geldi ve beni oyundan çok çabuk soğuttu. Evet, videomuz bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.